Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sıvıların basıncına devam ediyoruz. Yani sıvıların basıncı iletmesi, yani Pascal prensibini bu dersimizde inceleyeceğiz. Şimdi hemen dersimize başlayalım. Acaba sıvılar basıncı neden iletir ya da Pascal prensibi ne demek? Şimdi önce ona bir bakalım. Sıvıların basıncı iletmesi özelliği Pascal prensibi olarak biliniyor. Yani biz diyoruz ki sıvılar kendilerine bir yönde uygulanan basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletilebilmesi ilkesine biz Pascal prensibi olarak ifade ediyoruz. Pekala, sıvılar basıncı neden iletiyor? Yani nasıl bir özelliği var ki sıvılar basıncı aynen iletiliyor? İşte sıvıların çok önemli özelliklerinden birisi sıkıştırılamaz olması. Yani bir basınç altında sıvıların hacmi pek değişmez diyoruz arkadaşlar. Çok minnacık bir değişiklik olsa bile onu da ihmal ediyoruz. Dolayısıyla basınç altında sıvılar sıkıştırılamaz şeklinde ifade ediyoruz. Bu prensipten dolayı, sıkıştırılamaz özelliğinden dolayı Pascal prensibi denilen bir prensip karşımıza çıkıyor. Şimdi onu örnekleriyle inceleyeceğiz. Bakın burada bir şekil verilmiş arkadaşlar. Mantar tıpa var. Bir şişenin içerisinde sıvının üzerine mantar tıpa konulmuş ve bu tıpanın üzerinden bir basınç uygulanıyor. Buradan bir kuvvet uygulanıyor. Buna F kuvveti diyelim mesela. F kuvvetiyle aşağı doğru bir basınç yapıyoruz sıvının yüzeyine. İşte bu sıvı ne yapıyor? Sağa sola gidemediği için kap içerisinde bu basıncı dokunduğu bütün yüzeylere eşit büyüklükte iletiyor. İşte Pascal prensibi bunu söylüyor arkadaşlar. Bir yönde uygulanan basıncı her yönde iletiyor. Her yönde, hem de nasıl iletiyor? Eşit büyüklükte iletiyor. Mesela şurada bir K noktası alalım. Bakın bu K noktasına ne kadar iletiliyorsa şuradaki bir L noktasına da o kadar iletiliyor. Buradaki bir M noktasına da yine o kadar iletiliyor. Bakın oradaki sıvı basıncı eşit demiyoruz ha. İletilen, normalde ben mesela mantarın üzerine bir kuvvet uygulamasam tabii ki bir sıvının bir basıncı var. Bu basınç da sıvının derinliğine bağlı. Sıvı basıncını HDG şeklinde ifade etmiştik bundan önceki dersimizde. Burada söylediğimiz bakın bu basıncın, sıvı basıncının dışında benim dışarıdan uyguladığım bir basıncı sıvı her tarafa eşit büyüklükte iletilmesi. Bakın Pascal prensibi dediğimiz zaman hemen bu aklımıza gelsin. Burada plastik şişenin içerisinde görüyorsunuz su var. Normal halde o su böyle fışkırmayacak tabii ki. Ama ben bastığım zaman, bir basınç uyguladığımda sıvı onu her tarafa iletiyor. Eğer şu ağzı açık ise işte oradan o basıncın iletilmesinden dolayı sıvı buradan fışkırıyor arkadaşlar. Burada çocuklar görüyorsunuz su tabancasıyla oynuyor. Oradaki prensip nedir? Yine aynı şekilde sıvının üzerine bir basınç uygulanıyor. Sıvı onu her tarafa doğru iletiyor. Şu uç kısmında delik olduğu için oradan su ne yapıyor? Fışkırıyor işte. Bunu şimdi incelemeye örnekleriyle devam edeceğiz.
Bileşik kap denildiği zaman aklımıza ne gelecek? Şimdi bileşik kapların da acaba Pascal prensibi ile bir ilişkisi var mı? Ona bakalım. Birbirlerine dipten bağlantılı olan kaplara biz bileşik kap diyoruz arkadaşlar. Bileşik kaplara sıvı konulduğunda kabın her bölmesindeki sıvı düzeyi aynı olur. Neden aynı olur? Pascal prensibinden dolayı, sıvıların basıncı iletmesi özelliğinden dolayı sıvı düzeyleri kesinlikle aynı seviyede kalacaktır. Bakın burada şöyle yatay bir çizgi çizdik. Bunu eğdirmişiz bu kabı. Sıvı seviyeleri nedir? Aynı düzeyde. Burada nedir? Bakın yine sıvı seviyeleri aynı. Buraya şöyle yatay diyebiliriz, yani yatay düzeyde. Tabii ki burada arkadaşlar kılcallık olayını dikkate almıyoruz bakın. Kılcal borularda farklı. Mesela şu ortadaki geniş, şunlar ise daha ince bir boru. İnce bir boru ama kılcal boru değil. Kılcal borularda durum farklı oluyor. O inceldikçe sıvı miktarı artıyordu. Onu ikinci ünitede kılcallık bölümünde görmüştük. Burada da yine bakın yatay bir çizgi çizdiğimde sıvı seviyelerinin, sıvı düzeylerinin eşit olduğunu görüyoruz. Yani bu özelliği kullanacağız biz ileride sorularda. Devam ediyoruz sıvıların basıncı iletme özelliğine. Bakın bir kaptaki sıvı basıncını daha önce anlattık önceki dersimizde. Fakat burada birbirine karışmayan iki tane sıvı var arkadaşlar. Mesela K noktasındaki sıvı basıncını nasıl yazacağız? Burada yine Pascal prensibini kullanarak şu üstteki sıvının alttaki sıvının üzerine bir basınç yapması ve o basıncı sıvı her tarafa iletmesi, dolayısıyla K noktasına da iletmesi anlamına geliyor. K noktasındaki sıvı basıncını nasıl yazarız? Veya şöyle diyelim, önce bakın şuraya bir L noktası diyelim. L noktasındaki sıvı basıncı sadece D1 özkütleli sıvıdan kaynaklanan basınç olduğu için mesela H1 çarpı D1 çarpı G şeklinde yazabilirim. Ama K noktasındaki basıncı, bakın bir defa bu basıncı aynen yazacağım. Yani H1 çarpı D1 çarpı G şeklinde bu üstteki sıvının dan gelen basınç, bir de alttaki sıvının basıncını bununla topluyorum bakın. O da H2 çarpı D2 çarpı G şeklinde ifade ediyoruz. İşte K noktasına uygulanan toplam basıncı her bir sıvının uyguladığı basınçları ayrı ayrı yazıp topluyorum. Buna dikkat ediyoruz. Burada bakın bir patlak fıçı deneyi var arkadaşlar. Normalde bir fıçıya su dolduruyoruz. Fıçıda herhangi bir patlama, çatlama bir şeyler olmuyor. Ama bu fıçıya ince bir boru bağlıyorum. Şöyle şuradan sızdırmayacak şekilde. Yukarı doğru yükseliyor. Tabii mesela 9 metre, 10 metre gibi. Buradan bir kapla şuradan su doldurduğumuz zaman, su doldurduğumuzda bu boru ağzına kadar dolduğunda bu fıçının patladığı gözleniyor. Neden? Bakın burada normalde çok az bir su olmasına rağmen acaba fıçı neden patlıyor? İşte fıçının patlamasının sebebi arkadaşlar oldukça bu yüksekliğinden dolayı basıncı ne yapıyor? Bu fıçının yüzeylerine aynen iletiyor. İletiyor ve basınç kuvvetinin etkisiyle bu fıçı patlıyor yani. Buradaki dikkat ederseniz olay sıvının ağırlığında değil. Ya sıvının yüksekliğinden kaynaklanıyor ve basıncı Pascal prensibine göre bu fıçının her yüzeyine de iletilmesi, bu ince borudaki sıvının basıncının fıçının her yüzeyine iletilmesi. Olay bu yani.
Birinci örneği çözüyoruz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan düzgün bir kapta birbirine karışmayan X ve Y sıvılarının kütleleri arasında MY eşittir 3MX ilişkisi vardır. Bu verilmiş bakın, şu ilişki verilmiş. Kabın S1 yüzeyine uygulanan sıvı basınç kuvveti F1, S2 yüzeyine uygulanan F2 olduğuna göre bunların oranı soruluyor. Bakın burada basınç kuvvetleri soruluyor. Şu düzgün bir kap demiş bakın. Kabın düzgün olması nedeniyle şu H yüksekliklerini de dikkate aldığımda şuradaki S1 alanının S2 alanına eşit olduğunu görüyoruz. Ona da isterseniz S diyelim mesela. Bir defa kabın yan yüzeylerine yapılan basınç kuvveti denildiği zaman orta noktayı dikkate alıyorduk. Zaten basınç sorulsa mutlaka noktanın yerinin belirtilmesi lazım. Yoksa yukarı doğru her bir noktanın basıncı farklı. O zaman ben hangi noktayı dikkate alacağım? Ama basınç kuvveti denildiği zaman sadece orta noktayı dikkate alacağız arkadaşlar bakın. Şu orta nokta. Burada ise yine orta noktayı dikkate alıp ona göre yazıyoruz. Şimdi hemen F1 basınç kuvveti neydi? Tam bu orta noktaya uygulanan P basıncı ile, yani buna ne diyelim? P1 diyelim. S1 yüzeyine uygulanan basınç P1 çarpı S olacak. F2 basınç kuvveti de P2 çarpı S olacak. S'lerin aynı olduğunu söyledik. Şimdi bunları taraf tarafa oranladığımda zaten S'ler gidiyor. O zaman F1 bölü F2 oranını bulabilmem için P1 bölü P2 oranını bulmam gerekiyor bakın. O halde yazalım. Buradaki P1 basıncı nedir? Hemen orta noktayı aldığımız için şu yüksekliği bakın H'nin yarısı alacağım. H bölü 2 olarak alacağız. Ortalama derinlik alınır demiştik. H bölü 2'yi aynen yazıyorum. Çarpı. Şimdi öz kütle. Öz kütleyi ne yazacağız? Bakın şurada bize bir bilgi verilmiş arkadaşlar. D eşittir M bölü V bağıntısını ikinci üniteden hatırlayın. Bunların hacimleri aynı. Şu H yüksekliklerin aynı olmasından anlıyorum bakın. O zaman kütlelerle öz kütleler doğru orantılı. Yani DY'nin 3DX olduğunu ifade edebiliriz. Ya da X'in öz kütlesine D dersem Y'nin öz kütlesi ne olacak? 3D olacak. Bunu da belirtmiş olalım. Devam ediyoruz. Mesela S1 şu noktaya, orta noktaya uygulanan basıncı yazıyoruz. H bölü 2 dedik. Öz kütle D çarpı G bölü, bakın S2 noktasındakini ayrı ayrı bulmam lazım arkadaşlar. Şurası da H bölü 2. Bir defa az önce bir kapta K noktasındaki sıvı basıncını nasıl yazmıştık? Üstteki sıvının basıncı artı şu alttaki sıvının ilave basıncı. Üsttekinin basıncı bakın H yüksekliğinden H çarpı D gelecek. Artı alttaki sıvıdan ne kadar gelecek? H bölü 2 çarpı 3D çarpı G gelecek. Biraz işlemler şey oldu. Burası 1,5. Dikkat edin. Bir de burası 2,5 olacak. Zaten HDG'ler hepsi sadeleşiyor. O halde bu oran ne olacak biliyor musunuz? Yukarıda sadece 1 bölü 2 kaldı. Aşağıda da 5 bölü 2 kalacak. Şuranın tamamı 5 bölü 2 HDG. Zaten şu HDG'lerle şunlar sadeleşecek. Bakın 5 bölü 2 kalacak. Bunu da ters çevirip çarptığınız zaman 2 bölü 5 olacak. Dolayısıyla F1 bölü F2 oranı ikiler sadeleşti. 1 bölü 5 olarak bulunacak. Doğru cevap B seçeneğidir.
İkinci örneği yapıyoruz. Şekildeki sistemler Pascal prensibi uygulamalarına gösterilebilecek örneklerdir. Bu sistemlerin çalışması sırasında yargılarından hangilerine rastlanır diye soruyor. Sürtünme kuvvetinin hareketi engelleyici etkisi vardır. Bakın bu hidrolik frende olay nedir arkadaşlar? Bu arkadaş pedala basıyor. Frene basıyor yani. Frene bastığı zaman bakın bu sıvının üzerine bir basınç uygulanıyor. Bu basınç Pascal prensibi gereğince hem şu ön tekerleklere hem de arka tekerleklere iletiliyor. Bakın bu sıvı ne yapıyor? Şuradaki diski sıkıştırarak sürtünme oluşmasına neden oluyor. Balataları sıkıştırıyor bakın. O diskle balataların sürtünmesi sonucu araba ne yapıyor? Yavaşlıyor, yavaşlıyor. Bir süre sonra duruyor. Demek ki burada amaç nedir? O sürtünme kuvvetini oluşturmak. İşte o sürtünme kuvveti de sıvının basıncı iletme özelliğinden yararlanarak yapılıyor zaten. Yani Pascal prensibinden. Bir tamam, bire rastlarız. Sıvıların basıncı iletmesi o zaten mutlaka hidrolik frenlerde bu basıncı iletme olayı söz konusu. Her yönde hem de bakın. Aynı zamanda bakın hidrolik liftlerde de böyle arabalar kaldırılırken yıkama yağlamalara gidildiğinde böyle arabaları belli bir yüksekliğe kadar ya da alt aksamına bakabilmeleri için arabaların herhangi bir durum var mı yok mu diye yağ değişimlerinde vesaire benzer şekilde sıvıların basıncını iletme özelliği kullanılıyor. Bilimum hidrolik sistemlerde bu prensip kullanılıyor arkadaşlar. Katıların uygulanan kuvveti uygulama yönünde iletmesi vardır demiş. Burada öyle bir şey var mı? Mesela çivi örneğini vermiştik. Çivinin baş tarafından bir F kuvveti uyguladığımızda bu kuvvetin uç kısmına da aynı yönde ve eşit büyüklükte iletileceğini söylemiştik. Katıların özelliklerinden bir tanesiydi bu. Ama burada öyle bir durum var mı arkadaşlar? Yok. Şurada ayaklarıyla şu arada bakın bir kaldıraç sistemi var. O da bir basit makina düzeniydi. Mesela kuvvetten kazanç vardır burada. Ama şu üçüncü durum yok arkadaşlar. Buna göre doğru cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Üçüncü örneği çözüyoruz. Erhan şekildeki şırınganın ağzı kapalı iken pistonu F kuvvetiyle ittiğinde hareket etmiyor. Tıpayı açıp F kuvveti uygulandığında su fışkırmaktadır. Bu deneyle gerçeklerinden hangileri kanıtlanabilir? Ya da mesela şöyle de sorulabilirdi. Çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Deneye bakarak bunu inceleyelim arkadaşlar. Sıvıların sıkıştırılamaması. Bakın burada bir tıpa var. F kuvvetiyle itiyor. Piston gitmiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü sıvı sıkıştırılamıyor yani. İkincisi sıvıların basıncının sıvı miktarına bağlı olması. Sıvıların basıncı tamam sıvı miktarına, sıvı yüksekliğine, tabii sıvı miktarı sıvı yüksekliğini etkiliyorsa bu elbette ki bağlı. Yoksa hani dar bir kaptaki H yüksekliğindeki sıvıyla geniş kaptaki hacmi daha fazla olan kaptaki H yüksekliğindeki sıvının tabana uyguladığı basınçlar aynıdır, o ayrı. Pekala, yani bununla ilgili burada bir veri var mı arkadaşlar? Sıvı miktarına bağlı olup olmamasıyla ilgili burada bu deneyde hiçbir veri yok. Bunu kanıtlayamam. Üçüncü olarak sıvıların kendilerine uygulanan basıncı iletmesi. Bakın bu tıpayı açtığımda ve yine F kuvveti uyguladığımda şu ikinci şekilde görüyorsunuz. Su neden fışkırıyor bu şekilde? İşte sıvıların basıncı iletmesi. Bunu kanıtlayabiliriz bu deneyden. Bu da doğru. Buna göre cevap 1 ve 3 D seçeneğidir.
U borusunu inceleyelim şimdi. U boruları bir bileşik kap. Hani bileşik kabı nasıl tanımlamıştık? Tabanlarından ortak olan 2, 3 neyse birkaç parçadan oluşan kaplara biz bileşik kap diyoruz. Bir U borusunda D1 öz kütleli sıvı varken kollarından D2 ve D3 öz kütleli sıvılar konulduğunda basınç farkı ortadan kalkınca sıvılar bakın şekildeki gibi dengede kalıyor. Şimdi bu durumda basınç olayını bir irdeleyelim arkadaşlar. Bu da elbette ki bu şekilde dengede kalması yine Pascal prensibi. Yani sıvıların basıncı iletmesi. Bir taraftan sıvı ekliyorum mesela, o öbür tarafa doğru ne yapıyor? Diğer kolda da yükselme oluyor. İşte bu sıvıların basıncı iletme özelliğinden kaynaklanıyor. Bir defa şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. En alttaki sıvının öz kütlesi daima en büyük. Yani burada D1 öz kütlesinin hem D2'den hem de D3'ten kesinlikle büyük olduğunu bir defa söylüyoruz. Bu bir. İkincisi, bu tür sorularda dikkat edin. En alt sıvının en alt seviyesinden, ki en alt şu maviyle gösterdiğimiz sıvı, bakın şunun en alt seviyesi burası arkadaşlar. Buradan yatay bir çizgi çiziyoruz. Gerçi çizilmiş zaten. Şu şekilde bir yatay çizgi çizdiğimizde işte bu seviyedeki basınçlar eşittir diyoruz arkadaşlar. Ha, sadece burada mı eşit? Onun altındaki bakın bütün seviyelerde artık eşit. Fakat bunun üzerindeki aynı yatay hizada basınçlar eşit değil arkadaşlar. Bir defa Y düzeyine göre basınç eşitliğini bir yazalım bak. Sol taraftaki koldaki sıvının basıncına bakın H2 çarpı D2 çarpı G diyoruz. Bu neye eşit olacak? Sağ taraftaki kollardaki kaç tane sıvı varsa onların basınçlarının toplamına. H1 çarpı D1 çarpı G diyoruz. Artı şu yeşil ile gösterdiğim H3 çarpı D3 çarpı G şeklinde yazdığım basınç değeri. Bir defa bu eşitliği yazabiliyoruz. Şu K ve L noktalarından geçen burası da yine yatay. Acaba K noktasındaki basınç mı daha büyük, L noktasındaki basınç mı daha büyük? Onu şimdi nasıl anlayacağız ona bakalım. Bir defa şöyle bir mantık yürütüyoruz arkadaşlar. Şu D1 öz kütlesi daha büyüktü ya. Aynı yükseklikte öz kütlesi büyük olan sıvıdan yukarı doğru çıktığında ne olacak? Daha fazla bir basınç azalması olacak. P1 ve P2 basınçlarının, P1 ve P2 şu verilmiş bakın bu noktalarda. P2 basınçlarının 100 Pascal olduğunu düşünelim. 100 Pascal. Öz kütlesi büyük olan şu mavi tarafta yukarı doğru çıktım. Diyelim ki 60 Pascal azalsın. 60 Pascal azaldığında 100'den 60'ı çıktık, ne kaldı? L noktasındaki basınç 40'a indi. Pekala diğer tarafta aynı miktar çıktığım zaman 60 Pascal azalır mı? Hayır arkadaşlar. Daha az azalır. Çünkü D2'nin daha küçük olduğunu D1'den söyledik bakın. Ne kadar azalsın mesela? 60'tan daha az diyelim ki 40 azalsın. O zaman 100'den 40 azaldı. Buradaki basıncın 60 Pascal olduğunu hemen söyleyebiliriz. L noktasındaki basınç ne kadardı? 40 Pascal'dı. Demek ki K noktasındaki basıncın L noktasındaki basınçtan daha büyük olduğunu anlıyoruz. Bunun mantığı bu arkadaşlar. Bunu kavramanız lazım yani. Buna dikkat etmeniz lazım. İlk etapta biraz akla yatmıyor gibi geliyor ama rakamlar verdiğimiz zaman daha iyi anlaşılıyor yani.
U borusuyla ilgili bir örnek yapıyoruz. Dördüncü örnek, bir U borusunda X ve Y sıvıları şekildeki gibi dengededir. K noktasındaki sıvı basıncı P olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Bakalım X sıvısının öz kütlesi Y sıvısının öz kütlesinin 2 katı demiş. Hemen bakalım ne yapıyorduk? En alttaki sıvının, yani mavi sıvının en alt seviyesinden bir çizgi çiziyorduk. Bakın böyle çizdik. İşte bu seviyedeki basınçların eşitliğini yazıyoruz. Yazalım. Mesela X sıvısından ne gelecek? H gelecek bakın. H çarpı dx çarpı G diyorum. Sağ taraftaki Y sıvısının basıncına eşit olacak bu. Onda yükseklik nedir? 2H çarpı dy çarpı G olacak. Hemen G'leri sadeleştirdik, H'leri sadeleştirdik. Görüyoruz dx ne oluyor? 2 tane dy oluyor. Demek ki X sıvısının öz kütlesi Y sıvısının öz kütlesinin 2 katına eşittir diyor. Bu doğru. İkinciye bakıyoruz. K ve L noktalarındaki sıvı basınçları eşittir. Zaten o basınçların eşitliğinden, yani şu PL eşittir PK basıncının eşitliğinden zaten biz bunu bulduk. Onu baştan hemen söylüyoruz. Bu doğru zaten. M noktasındaki sıvı basıncı 2P'dir diyor. Arkadaşlar bakın K noktasındaki sıvı basıncı PL'ye eşit. O da P olarak verilmiş bakın. Şöyle düşünelim şimdi, şu H yüksekliğindeki mavi sıvının L noktasında yaptığı basınç P ise M'deki basınç ne olacak? 2P olacak. Sebep? Çünkü basıncın HDG olduğunu biliyoruz. Yükseklik 2 katına çıktığında basınç da 2 katına çıkacak. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Su cenderelerine bakalım. Su cendereleri tabanları birleştirilmiş, kesitleri farklı iki silindir ve silindirlerin içinde bulunan pistonlardan oluşmakta. Şu gördüğünüz gibi. Böyle bir düzenek. Bu düzenek kullanılıyor arkadaşlar. Mesela şu yıkama yağlama biraz önce örnek verdik. Arabaların yükseltilmesi sırasında su cendereleri, mesela bunu örnek verebiliriz. Burada ne yapılıyor şimdi? Şu S1 ve S2 kesit alanlı iki tane piston var. Başlangıçta biz bir pistonların ağırlıklarını ihmal ediyoruz. Sürtünmesiz ve sızdırmaz diyoruz. Yani su yukarı doğru aradan sızmıyor. Buraya bir F1 kuvveti uyguladığımızda ne yapıyoruz? Şu küçük pistona bir basınç uyguluyoruz arkadaşlar. İşte bu basınç sıvı tarafından kabın her tarafına iletiliyor. Buraya da iletiliyor, şuraya da iletiliyor, şuraya da iletiliyor, buraya da iletiliyor. Tabii ki şu pistona da iletiliyor. Bakın F2 kuvvetiyle bu şekilde basınç iletiliyor. Dolayısıyla bu pistondaki toplam basınç kuvveti de F2 oluyor. Burada işte madem buradaki basınç aynen diğer pistona da iletiliyorsa basınç eşitliğini yazıyoruz. Yani F1 bölü S1 oranı bakın diğer taraftaki F2 bölü S2 oranına eşit olacak. Tabii S1 küçük olduğu için arkadaşlar F1 de küçük. Öbür tarafta ise S2'nin büyük olması, yani birim yüzeylere uygulanan iletilen basınçların toplamı, bakın toplam basınç kuvvetini veriyor. O da F2 oluyor. Burada tabii F2 yerine aynı zamanda ne yazabiliriz? Şu G ağırlık kuvveti bu pistonun üzerinde olduğu için G bölü S2 şeklinde de yazabiliriz yani. Temel mantık bu bakın. O seviyede basınçları eşitliyoruz. Yani bir nevi U borusundaki gibi en alttaki sıvının en alt seviyesinden bir çizgi çizdim ve iki taraftaki basınçları eşitledim ya.
Aynı mantık burada da geçerli. Hakkın şu iki şekilde de en alttaki pistonun seviyesinden bir çizgi çizdiğim zaman yine sağdaki ve soldaki basınçların eşitliğini yazabiliyoruz. Mesela sol tarafta ne var? G1 ağırlıklı pistonun yaptığı bir basınç var. G1 bölü S1 diyorum buna. Artı bir de H yüksekliğinde sıvının basıncı var. H çarpı D çarpı G diyorum. Bu neye eşit olacak? Sağ taraftaki pistonun sıvı yüzeyine uyguladığı basınca eşit olacak. O da G2 bölü S2 şeklinde ifade ediyoruz. Bakın su cenderelerdeki temel mantık da bu. Burada da yine bakın F1 bölü S1 oranını burada F2 bölü S2 oranına eşitliyoruz. S2 daha büyük olduğu için elbette ki oranların eşit olabilmesi için F2'nin de daha büyük olması lazım. Bu bir nevi basit makine gibi çalışıyor. Kuvvetten kazanç sağlayabiliyoruz. Bakın şu sistem, alttaki sistem yatay düzlemde duruyorsa şuradan bir F1 kuvveti S1 yüzeyine uyguladığımda bu ne yapıyor? Şu sıvı tarafından hop bu şekilde bakın iletiliyor. Şuradaki F2 kuvveti olarak S2 yüzeyine aynen iletiliyor arkadaşlar. S2 yüzeyi daha büyük olduğu için S2 büyük S1 olduğundan F2 büyük F1 olacaktır. Aynı mantık, yani burada söylediklerimizin hepsi Pascal prensibine göre ifade ediyoruz. Beşinci örneği yapıyoruz. Bu örnek su cenderesi ile ilgili ağırlığı önemsiz sürtünmesiz pistonlar üzerindeki X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin MX, MY, MZ kütleleri arasındaki ilişki soruluyor. Bir defa pistonların ağırlığı var mı yok mu buna dikkat etmemiz lazım. Zaten bu tür sorularda pistonlar mutlaka sürtünmesiz alınıyor arkadaşlar. Sürtünme olduğunu düşünürsek işin içinden çıkamayız o zaman. Evet, ağırlığı önemsiz, sürtünmesiz pistonlar diyor. Hemen aynı seviyedeki şu iki pistona önce bir bakalım. Yani X ve Y cisimlerinin üzerinde durduğu pistonlara yaptıkları basınçlar ne olacak? Eşit olacak. X'in yaptığı basıncın Y'nin yaptığı basınca eşit olabilmesi için bakın ne diyoruz? Gx bölü A diyoruz. Eşittir Gy bölü 2A olacak. Hemen şu A'lar sadeleşti bakın. Ne oldu? Y cisminin ağırlığının 2 tane Gx olduğunu buluyor. Şimdi G ağırlık kuvvetinin M çarpı G yer çekim ivmesi denildiğini biliyorsunuz. Onları G'ler iki taraftan sadeleştiğinde ne olacak? MY eşittir 2 tane tabii ki MX olacak. Bir defa bu şekilde bir ilişki kuruyoruz. MY'nin kesinlikle MX'ten büyük olduğunu bu şekilde belirlemiş olduk. X ile Z'ye bakıyoruz arkadaşlar. X'in yaptığı basıncı nasıl yazabilirim? Az önce yazdık. Gx bölü A dedik. Z için nasıl yazıyoruz? GZ bölü A diyoruz. Artı HDG diyoruz. Bakın burada belli bir ne var? H yüksekliği var. İşte o H yüksekliği olmasaydı, aynı seviyede olsaydı A'lar aynı olduğu zaman bakın A'lar sadeleşip GX eşittir GZ diyecek. Ama arkadaşlar şu ilave HDG'den dolayı ne anlaşılıyor burada? GX'in kesinlikle GZ'den daha büyük olduğunu, dolayısıyla MX'in de MZ'den büyük olduğunu anlıyoruz. O halde MX büyük, MZ diyorum ve bu şekilde kütleler arasındaki ilişkiyi bulmuş oluyoruz.
Son örneğimizi yapıyoruz. Kesit alanları S ve 4S olan ağırlığı ve sürtünmeler önemsiz pistonlar dik olarak uygulanan FK ve FL kuvvetleriyle şekildeki gibi dengededir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Yanlışı arıyoruz. Dikkat edin. A şıkkı K pistonuna yapılan basınç L pistonuna eşit olarak iletilmiştir. Bu Pascal prensibi bir sıvının, özellikle kapalı kaptaki bir sıvının herhangi bir noktasından yapılan basınç bütün yüzeylere eşit miktar iletilir demiştik Pascal prensibi olarak. Dolayısıyla FK ile buradan yaptığım basınç L pistonuna da aynen iletiliyor. Pistonlara yapılan basınç kabın iç yüzeyinin her noktasına eşit olarak iletilmiş. Tabii ki buradan yapılan basınç her tarafa eşit miktar iletiliyor. Sadece L pistonuna değil, her tarafa. B şıkkı onu söylüyor yani. Su cendereleri kuvvetten kazanç sağlamak amacıyla kullanılabilir. Evet, kullanılabilir. Mesela şu FK bölü S oranı neye eşittir? FL bölü 4S oranına eşittir. Bu ne demek arkadaşlar? L pistonuna uygulanan basınç kuvveti ne olacak? K'nin 4 katı olacak. 4 tane FK. Bu ne demek? Ben diyelim ki şuradan 10 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorum arkadaşlar. Şuraya koyduğum bakın 40 Newton'luk bir cismin ağırlığını dengeleyebilirim. Bu da ne demek zaten? Kuvvetten kazanç demek. Kuvvetten kazanç amacıyla kullanılabilir. D şıkkı L pistonuna FL'nin uyguladığı basınç K pistonuna FK'nin uyguladığı basınca eşittir. Zaten eşit olmasa bakın buradan bastırıyoruz böyle iki taraftan. Bir tanesi fazla olsa ne olur? Orası aşağı iner, diğer taraf yukarı çıkar. Böyle denge bozulur yani. Bu da onu söylüyor. FK eşittir 4 FL demiş E şıkkında bakın. Halbuki biz az önce bulduk. FL eşittir 4 FK bulduk. Yani bu tam tersi verilmiş. Bu yanlış. Bize yanlışı sorduğu için doğru cevap E seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde bu konuyla ilgili, yani sıvıların basıncı iletmesi, Pascal prensibi ile ilgili değişik sorular çözeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.